Şimdi D C altı birim, B D dokuz birim, A B üç birimmiş arkadaşlar. Bizden neyi soruyor? X soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Buraya y diyelim arkadaşlar. Bakın x, e, y kare artı altının karesi eşittir dokuzun karesine. Bu seksen bir, bu otuz altı karşı tarafa attığınız zaman y kare eşittir. seksen birden otuz altı çıkarsa kaç yapar arkadaşlar? E, kırk beş yapacaktır burası. Şimdi seksen birden otuz altıyı çıkardınız, kırk beş oldu. Ve üçün karesi artı x'in karesi eşittir y kare. Yani kırk beş ise bu dokuzu karşı tarafa atarsanız x kare eşittir otuz altı ve x eşittir buradan altı yapar. Cevabınız altıdır. A B C bir üçgen demiş. A B sekiz birim, burası altı birim ve B C'ye de on demiş arkadaşlar. Buraya da on demiş. altı sekiz on üçgeni diye bir üçgenimiz var arkadaşlar. O zaman burası doksan derecedir. Bunu anlarız böylece. Pekala, burası x, burası on oldu. Öklit yapalım buradan. X kaçtır diye soruyor. Öklit dediğimiz bakın şu indiğiniz dikin tarafındaki şu parçayla sol taraftaki parçanın karesi, yani sekizin karesi bu çarpı tamamı olmalıdır. Yani x çarpı on demelisiniz. altmış dört eşittir on x ise x eşittir altmış dört bölü ondan altı virgül dört olacaktır. Cevabınız B'dir. A B C bir üçgen. A D iki x eksi onmuş arkadaşlar. iki x eksi on ve A B üç x artı yedi. A B üç x artı yedi ve A C x artı on, x artı on. Şimdi arkadaşlar bakın bu ikisinin karelerinin toplamı x kare artı iki x eksi onun karesi ne yapar? dört x kare. Çarpımların iki katı kırk x, ikincinin karesi yüz. Karşı taraf x artı onun karesine x kare artı yirmi x artı yüz. Yüzler gider. X kareler gider. Şimdi şöyle diyelim. Şu eksi kırk x karşı tarafa atarsanız dört x kare eşittir altmış x olur. X'ler gitti. dört x eşittir altmış oldu. X eşittir altmışı dörde böldüm. on beş yaptı. B D nedir diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi ben x'in yerine on beş verirsem on beş verdiğim takdirde arkadaşlar şöyle olur. Diyelim ki on beşi verdiniz kırk beş. kırk beş ile yedinin toplamı kaç olur? elli iki olur. on beşi verdiniz otuzdan on çıktı. otuzdan on çıkarsa arkadaşlar ne yapar? yirmi yapar. yirmi yapar. Bak elli iki on üçün dört katı. yirmi de beşin dört katı. beş on iki on üç üçgeninden o zaman burası da on ikinin dört katı olur. Ve kırk sekiz olur. Yani cevabınız E'dir. A B eşittir dört birim. Burası dört birim. Burası bir. Burası iki kök üç. iki kök beş. Bunları vermiş gördüğünüz gibi. Ve e, A D'nin A B'ye dik olduğunu söylemiş. A D A B'ye dik, onu göstermiş. C B'nin de C D'ye dik olduğunu söylemiş. C B C D'ye dikmiş. C B'nin de C D'ye dik olduğunu söylemiş. Şuranın da doksan derece olduğunu söylüyor yani bize.
Bize diyor ki B E nedir arkadaşlar? B E dediğimiz şu kırmızı gösterdiğimiz yer. Peki şöyle düşünelim ki biz şuradan bir tane siyah doğru çizersek ve buraya da x dersek ve iki kök beşin karesi iki kök beşin karesi artı iki kök üçün karesi, Pisagor yapıyoruz. X'in karesi dedik. dört kere beş yirmi, dört kere üç on iki eşittir x kare. X kare eşittir buradan otuz iki olur. Peki biz şimdi şuraya a diyelim arkadaşlar. Şimdi dördün karesi artı a artı birin karesi eşittir x karedir. O da neydi? otuz iki idi. Bu dördün karesi on altı. Karşı tarafa atarsam on altı kalır. A artı birin karesi eşittir on altıdır. A artı bir eşittir dört olur ve A eşittir buradan üç olur. Burası üçtür. üç, dört, beş üçgeninden bu beştir. Bizden de zaten bunu soruyordu. Cevabınız Bursa'dır. Aşağıda uzunlukları birbirinden farklı renklerin mavi M birim, turuncu T birim, gri G birim, sarı S birim ve lila L birim olan metal çubuklar verilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi metal çubukların çubuklardan sırasıyla mavi ve turuncu renkli olanlar ile gri ve sarı renkli olanlar sol uçlarındaki siyah noktalardan uç uça ve birbirlerine dik olacak konuma getiriyorlar, getiriliyorlar. Bu durumda lila çubuğun uçlarındaki siyah noktalar mavi ve turuncu renkli çubuklar ile gri ve sarı renkli çubukların diğer uçlarındaki siyah noktalarla eşleşmektedir. Buna göre M, T, G, S ve L arasındaki aşağıdaki bağıntılardan hangisi daima doğrudur? Şimdi burada şunu demek istiyor arkadaşlar. Mavi ile turuncuyu siyah noktalardan birbirine dik gelecek şekilde bu şekilde birleştirdiniz. E, gri ve sarıyı da arkadaşlar bu şekilde birbirine dik gelecek şekilde birleştirdiniz. Şu benim yeşille çizdiğim lila olsun. Şu lila olsun. E, bu lila da ne demiş bize? Mavi ile turuncunun uç noktalarını, diğer uçlarını, e, sarıyla gri'nin diğer uçlarını birleştiriyor diyor. Siyah uç noktaları bu şekilde birbirine denk geldiğini söylemiş cümlede. O zaman biz buradan şunu anlıyoruz ki M kare artı T kare eşittir L kareye. Tekrar burada da G kare artı S kare eşittir L kareye. Yani ikisi de birbirine eşit. O zaman M kare artı T kare eşittir G kare artı S kare olacaktır. Siz S kareyi sağ tarafa attığınız zaman M kare artı S kare, T kareyi de sağ tarafa atarsanız S kareyi sola attınız, T kareyi sağa attınız. G kare A eksi T kare olur. Ve böylece de M kare artı S kare eşittir G kare eksi T kare olacaktır. Yani cevabınız D'dir. Aşağıda A B C D dörtgeni biçiminde bir ahşap masanın yüzeyi gösterilmiştir. Gördüğünüz gibi bunu vermiş bize. A B'nin D K'ya paralel olduğunu söylemiş. A B D K'ya paralel demiş. Peki Şimdi o zaman burası orta taban oluyor arkadaşlar. Bakın iki yüz kırk, iki yüz kırk. O zaman burası üç yüz altmış ise yarısı yüz seksen olacaktır. Şöyle karşı tarafta zaten şöyle iki eşit parçaya bölünmüştür. Muhteşem üçten dolayı bu da buna eşittir. Peki sabitlenen bu çıtaların uzunlukları toplamını soruyor arkadaşlar bizden. Şu iki tane çıtanın uzunluğu toplamından bahsediyor. A K ve A C boyunca sabitlenmiş, D K ve D A C boyunca sabitlenmiş iki çubuğun uzunlukları toplamını soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi burası doksan derece ise şimdi bu üçün altı katı, dördün altı katı, bu da beşin altı katından ne yapacaktır? Yani üç yüz yapacaktır. Yani aslında üçün altmış katı, dördün altmış katı, beşin altmış katından üç yüz. Burası da üç yüz. O zaman şurası da üç yüzdür. Bakın D K'ya baktığınız zaman D K üç yüz de yüz seksen, dört yüz seksen olur. A C'ye baktığınız zaman A C altı yüz olur. Topladığınız zaman arkadaşlar bin seksen yapar. Şudur. Aşağıda demiş arkadaşlar bir gri renkli, e, diğer parçası sarı renkli olan L biçiminde bir profil gösterilmiştir. Profilde bunun dik olduğunu söylüyor. Buranın beş, buranın üç olduğunu söylüyor. Önce profil önce C köşesi etrafında saatin dönme yönünde yüz seksen eksi alfa döndürüldüğü zaman demiş arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle diyeceğiz. Şimdi o zaman bu şu sarı renkli profil şuraya gelir. yüz seksen eksi alfa döndürdüğünüz takdirde arkadaşlar bakın zaten burası alfa ise şurası yüz seksen eksi alfa oluyor. Bu kadar döndürünce buraya paralel olmuş olur ve burası beş olur. Daha sonra bunu almış arkadaşlar. Bize diyor ki bu profil, bu profil yani bu sarı renkli profil arkadaşlar B üssü köşesi, burası B üssü oldu. B üssünün etrafında yüz seksen eksi beta döndürüldüğü takdirde bunun etrafında yüz seksen eksi beta döndürürsek mesela şunu aldık diyelim ki arkadaşlar şöyle şöyle bunu aldık. yüz seksen eksi beta döndürdüğümüz takdirde şöyle bir şey olacaktır. Yani şurası arkadaşlar ne olacak? yüz seksen eksi beta. O zaman şöyle çektiğiniz zaman şuraya beta düşecektir. Ve burası beş ise burası da beştir tabii ki. Peki şunu da indirdiniz. Burası da C üssü olacakmış. Ve bize A ile C üssü arasındaki mesafeyi soruyor. Yani kısacası arkadaşlar bize şu mesafeyi soruyor. Peki baktığınız zaman arkadaşlar beta burası o zaman alfa olur. Çünkü alfa beta'nın toplamı doksan ise. Şimdi doksanın karşısı beş, burada da doksanın karşısı beş ise arkadaşlar. O zaman bunlar hem açılar eşit hem de doksanın karşısı eşitse eş üçgenler ve beta'nın karşısı üçtür. Alfanın karşısı da dörttür. O zaman buradan Pisagor yapalım. Bunun karesi artı bunun karesi üçün karesi artı. E, burası kaç yaptı? dokuz, on ikinin karesi eşittir. A C üssünün karesi olacak. yüz kırk dört dokuz yüz elli üç yapar. yüz elli üç yapar. O zaman A C üssü dediğiniz arkadaşlar kök yüz elli üç. Kök yüz elli üç olacaktır. Bu da üç kök on yedi olacaktır. Cevabınız E'dir.
A B C bir üçgen demiş arkadaşlar. Burası sekiz, burası iki ise iki kere sekiz on altı. Şuraya dört düşer Öklit'ten. K C'yi soruyordu. Cevabınız dörttür. A B C bir üçgen A K A C'ye eşitmiş. A K A C'ye eşitmiş. Şöyle. Ve iki tane K ve üç tane K C eşitmiş. K, B K'ya üç x dedim. K C'ye iki x dedim. Şöyle oldu. Peki bizden B C'nin on beş olduğunu söylemiş. Yani beş x eşittir on beş ise arkadaşlar x buradan üçtür. O zaman burası altı olur. Burası dokuz olur. altı ve dokuz. Peki A B kaç birimdir diye soruyor bizden. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradan bir tane dik çekelim. Çektiğinizde ikizkenar olduğu için bunu iki eşit parçaya böler. üç üç şeklinde. Şimdi buradaki on iki ile buradaki üçün çarpımı on iki çarpı üç otuz altı yapar. O zaman Öklit'ten burası altı çıkar. Ve şimdi ben buraya ne diyeyim? Y dersem, Y dersem altının karesi artı on ikinin karesi eşittir y kare olsun. yüz kırk dört otuz altı daha arkadaşlar. yüz kırk dört otuz altının toplamı yüz seksen olur. Y kare eşittir. Y eşittir buradan kök yüz seksen. yüz seksende otuz altı çarpı beştir. otuz altı dışarıya altı diye çıkar. altı kök beş olacaktır. Cevabınız D'dir. Dik üçgeni ile ilgili bir dik üçgende hipotenüse ait yükseklik hipotenüsün üzerinde ayırdığı parçaların geometrik ortasıdır bilgisi verilmiştir diyor. Öklit'ten bahsediyor arkadaşlar. Şöyle çektik biz diyelim ki. Şuradan bir tane dik çektiniz. Şöyle şurası doksan. Şimdi demiş ki bir dik üçgende hipotenüse ait yükseklik hipotenüse ayırdı, hipotenüste ayırdığı parçaların birinden üç santim kısa. Yani buraya x derseniz arkadaşlar e, diğerinden, diğerinden ise altı santim eksiktir diyor. O zaman şuraya x artı altı deyin. Şuraya da arkadaşlar birinden de üç santim kısa. Ee, bize demiş ki ayırdığı parçaların birinden üç santim fazla, özür dilerim üç santim fazla. O zaman burası x eksi üç, burası da x artı altı olacak. Şimdi bunun karesi bu ikisinin çarpımına eşittir. X eksi üçün ve x artı altının çarpımı x'in karesine eşit. Bunları çarptığınız zaman x kare artı üç x eksi on sekiz eşittir x kare olur. X kareler gider, üç x eşittir on sekiz yapar ve x eşittir buradan altı olur. Üçgenin hipotenüs uzunluğu kaç santimdir diyor arkadaşlar bize. Yani şurası ne yaptı böylece? altıdan üç çıktık üç, altı altı daha burası da on iki. Topladınız on beş santim yapar. Yani cevabınız C'dir. A B C bir üçgen A B A C'ye dikmiş arkadaşlar. A B A C'ye dik. Peki A B C üçgeninde K noktası A köşesinin B C'ye en yakın noktasıdır demiş arkadaşlar. O zaman buradan buraya çektiğiniz zaman burası doksan derece olacakmış. Bunu anlatmaya çalışıyor bize.
Peki A'nın K'ya olan uzaklığı beş birimdir. beş. B K X birimmiş. X, K C Y birimmiş. Y. Şimdi arkadaşlar x kare artı y kare kırk dokuzmuş. Şimdi x ile y'nin çarpımı arkadaşlar beşin karesinden yirmi beş yapar Öklit'ten. X kare artı y kare de neymiş? kırk dokuzmuş. Şimdi bizden x artı y'yi soruyor. Bakın biz bunun karesini aldığımız zaman x kare artı iki x y artı y kare yapar. X kare artı y kare kırk dokuz. X y de beş. iki kere beş on. on. Toplamda elli dokuz. Yani x artı y'nin karesi elli dokuz ise x artı y ne yapar? Kök elli dokuz yapar arkadaşlar deriz. Ha doksan dörtmüş, çok özür dilerim. Şimdi x kare artı y kare kırk dokuz değil doksan dört arkadaşlar. Ters yazdım, özür dilerim. Şimdi burası doksan dört artı arkadaşlar bu x ile y'nin çarpımı da yirmi beş ise iki kere yirmi beş elli. Buraya da elli diyeceğim. Toplamda yüz kırk dört olur böylece burası. yüz kırk dört. O zaman x artı y'nin karesi eşittir yüz kırk dört ise x artı y dediğimiz ifade on iki yapar. Yani cevabınız B'dir. A B C bir üçgen demiş. A B iki kök on üç ve burası on ikiymiş. Burası birmiş. A K kaç birimdir diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. A K dediğimiz yer şu kırmızı doğru. Şimdi arkadaşlar biz buradan bir tane dik çektiğimiz takdirde şuradan bir dik çektik. Şöyle bir dik çektik gördüğünüz gibi. Şimdi Öklit yapacak olursak arkadaşlar mesela ben buraya bu parçayı x dersem bunun karesi bu parçayla tamamının çarpımıdır. Bunun karesi iki kök on üçün karesi x çarpı on üçtür dersiniz. iki kök on üçün karesi dört kere on üçten elli iki yapar. Ve x eşittir buradan dört olur. Şimdi bu dört ise o zaman şuraya sekiz düşer. Peki bu sekiz arkadaşlar ee, ve sol taraf dört, sağ taraf dokuz oldu gördüğünüz gibi. İşte ben buraya h dersem şimdi ya da h dememe gerek kalmadan bizden neyi soruyordu? Ha, bizden A K'yı soruyordu. Peki h demem gerekiyor. H dersem h kare eşittir dört ile dokuzun çarpımına eşittir arkadaşlar. Yani dört ile şuranın çarpımına eşittir bakın. dört kere dokuz otuz altıdır ve h eşittir buradan altı yapar. Şimdi burası altı yaptı. Burası altı arkadaşlar. H eşittir altı. altı sekiz on üçgeninden şurada dik zaten altı sekiz on üçgeninden burası da on yapar. Cevabınız ondur.